Deneyimlerimiz bize göstermiştir gerektiğini. Peki Crohn hastalığı teşhisi alır almaz hasta anti-T N F için uygun mudur diye ne zaman sorgulanmalıdır? Bence hemen hasta Crohn hastalığı tanısı aldığında anti-T N F için uygun mudur diye sorgulanmalıdır. Yapılmış klinik çalışmalar anti-T N F'leri eğer uygun vakada, yani orta ve şiddetli seyirli vakalarda erken olarak başladığımızda tedaviye daha iyi yanıt alındığını göstermektedir. Burada kastım tamamıyla hasta bitmeden, hastalık ilerlemeden verilmesidir. Burada neyi kastediyorum? Şöyle düşünün, kurumuş bir ağaca siz su verdiğinizde o suyu tutmaz. Ama ağaç yaşken su verdiğinizde eğilmişse tutacaktır, ayağa kalkacaktır. Yani inflamasyonu şiddetli olan hastalarda anti-T N F ajanları seçmemiz cevabı artıracaktır. Hasta ne kadar strüktüren hastalık formuna girmişse, yani kurumuş dala dönmüşse, o takdirde tabii ki bu strüktürün fibrotik reaksiyonlar zeminde çok ağır olduğu için anti-T N F'e cevap vermesi daha zor olacaktır. Biz biyolojik ajanlardan klasik olarak tarihsel gelişimde ilk önce tabii ki infliximab'i gördük. Daha sonra da adalimumab'i kullanım alanımıza girdi. İkisi arasında çok da fark yoktur, birbirine benzer. Ama kullanım açısından farklılık infliximab'in yarı ömründen kaynaklanan altı veya sekiz haftada bir vermek gerekirken adalimumab'i ise iki haftada bir vermek gerekir. Anti-T N F'ler için söylemek istediğim önemli cümle şudur. Anti-T N F'ler Crohn hastalığının tedavisinde son çare olarak kullanılacak ilaçlar olarak düşünülmemelidir. Gastrointestinal traktüs tüketilmeden, hasta bitmeden bu ilaçları, ajanlara bir tedavide yer vermek gerekir. Biyolojik ajanı hak eden vakalarda ilacın kullanılmasından çekinilmemelidir. Çünkü inflamasyon ve fibroz ongoing proseslerdir. Yani sürekli birbiriyle devamlılık arz eder ve bu yüzden de tedavinin, yani anti-T N F'in kullanılmasında timing çok önemlidir. Biraz önce dediğim gibi size bağırsaklar cevap verebilecekken bu anti-T N F ajanlar kullanılmalıdır. Yani ağaç yaşken eğilir sözü anti-T N F kullanımında akılda tutulmalıdır. İnflamasyonun şiddetli olduğu vakalarda bu ilaçların daha faydalı olacağı, strüktürel hastalıkta ise pek bir fayda getiremeyeceği, son döneme geçilmiş olacağı unutulmamalıdır. Bir son kelime daha söylemek isterim müsaadenizle. Biyolojik ajan düşündüğünüz her hastaya ayrı bir vakit ayırın. İyice üzerinde düşünün, riskleri göz önüne alın. Hak edip etmediğine bu ilaca karar verin ve ilacı gecikmeden sabırla başlayın. Sonuç olarak ifade etmek isterim ki anti-T N F ajanlar Crohn hastalığının seyrinde bir çığır açmıştır. Hastalarınıza Anti-T N F ajan verip bir müddet sonra kontrole çağırdığınızda siz de hastalarınızdan mutlaka duymuşsunuzdur. Hocam çok iyi oldum, şikayetlerim geçti, ishalim düzeldi, karın ağrım düzeldi, eklem şikayetlerim vardı, hepsi geçti, yeniden doğmuş gibiyim. Bu nedenle bu mucizevi diye tanımlayabileceğimiz ajanların olduğu dönemde yaşadığımız göz önüne alarak anti-T N F'leri özellikle seçilmiş hastalarda uygun süre, uygun şekilde ve sıkı takiple uygulamamızda fayda alacağı kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz için ve sabrınız için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.